Arkadaşlar merhaba. Şimdi lahana çorbası yapacağım. İnşallah becereceğim. Ee, <laughs> Lazlar çok daha iyi yapar. Gerçi ben de orada büyüdüm ama olsun. Onlar kadar iyi yapamayacağımı ben de biliyorum. Şimdi soğanımı kıydım. Bir baş soğan, etini koydum. Azıcık da et koydum. Şöyle. Evet. Ondan sonra lahanasını koyacağız. Aşama aşama gideceğiz. Evet. Salçamızı koydum. Domates salçasıyla biber salçası karışık. Bunları da güzelce kavuracağız. Ondan sonra lahanamızı koyacağız arkadaşlar. Ben bir baş bir sarımsak atacağım içine tabii ki. Evet. Evet, bir başta sarımsağımı atıyorum. Ezip atıyorum sarımsağımı arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle lahana buzluktan çıkardım. Çünkü e, buzluktan çıkan lahana çok daha lezzetli oluyor. Hadi bir kar altında çıkanlar daha lezzetli oluyor ama ben e, bir şekilde buzluğa koyunca bu da çok lezzetli oluyor. Evet, bunu da koyalım içine. Evet, ters kaldı. Evet, telefonu yerleştiremedim arkadaşlar ama şu şekilde göstermeye çalışıyorum. Evet, bunun kapağını kapatacağım ve e, suyunu salmasını bekleyeceğim. Bir de lahana çorbasına olmaz dediğimiz şeylerden bir tanesi e, barbunya. Haşladım, e, yıkadım ve kendi suyuyla lezzetli olsun diye. Evet, bunu da döküyorum arkadaşlar. Evet, bu kadarcık da iç yağ. Bu kesinlikle olmalı arkadaşlar. Ve kapağını kapatıyoruz. Vallahi rengarenk oldu arkadaşlar. Evet, suyunu da tamamen çektiğim bir şey. Evet, şöyle yapalım. Çok yakından olmasın. Hiç sevmediğim bir e, yemek tarifi şekli. Böyle içine içine koyarak ama bir elimde tutup bir yerlere koyup biraz zor çektim. Buna bir çözüm bulmam lazım. E, yemek yapmasını e, sevmiyor muyum? Ben çok fazla sevmiyorum ama tabii ki mecburen yapıyorum. Lezzetli de olur yemeklerim. O yüzden lahana çorbamın bitimi halini size göstermek istiyorum tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun kaynamış suyumu da döküyorum. Abo. Şöyle biraz bol olsun çünkü e, şey hem çorba hem biraz zor pişiyor. E, lahanaları tabii kış değil bu, biraz Ekim Kasım aylarında buzluğa koyduğumuz için. Evet, şöyle de bir karıştıralım. Evet, ondan sonra tuzunu atıp kapağını kapatacağız ve yemeğimiz hazır olacak. Evet arkadaşlar, benim lahana çorbam bitene kadar evet şu arada kahvemi içeyim diyorum. Vallahi bardağım da güzelmiş.
Evet arkadaşlar, lahana çorbamız bitti. Şöyle göstereyim. Evet, biraz içinden de <laughs> yemişiz. Şöyle yapayım tabağa. Şöyle biraz koyayım. Net olarak görün. Evet. Şöyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Afiyet olsun. Çok da güzel oldu. Afiyet olsun. İzleyeceğinizi umut ederekten teşekkür ediyorum.